Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlere nasıl YouTube'da abone satın alabiliriz, nasıl abone hilesi yapabiliriz, dakikalar içerisinde nasıl binlerce aboneye sahip olabiliriz ondan bahsedeceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce açıklamada verdiğim linkten Sosyal Türk adlı siteye gidiyorsunuz arkadaşlar. Sitemizde kesinlikle kaliteli, ucuz servisler bulunmakta ve yedi yirmi dört canlı desteği de bulunmakta arkadaşlar. Ve yüksek kalitesiyle meşhur arkadaşlar sitemizde. Sitemizin nasıl çalıştığı hakkında kısa bilgi ise hesap oluştur, bakiye yükle, sipariş ver ve siparişimiz tamamlandı diyor. Ben de bugün bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Direkt açıklamadaki linkten kayıt ol kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Siteye kayıt olmamız gerekiyor ilk önce. Kullanıcı adı, e-posta, telefon, şifremizi yazarak siteye direkt sözleşmeyi kabul ederek üye oluyoruz arkadaşlar. Üye olduktan sonra üye girişine tıklıyorum. Ve buradan kullanıcı adı ve şifremi siteye girdikten sonra giriş yapıyorum. Ve buradan kategori, servis ve benzeri böyle bir arayüz açıldı arkadaşlar. Sitenin mantığını size anlatacağım. Siteye ilk önce bakiye yükleyeceğiz ve bu bakiyelerle takipçi, abone, izlenme, istediğimiz her şeyi satın alabiliriz arkadaşlar. Ve buradan bakiye yükleme kısmına geliyoruz. Ve buradan gördüğünüz gibi PayTR banka kartı ile ödeme diyor ve PayTR havale E F T komisyonsuz diyor. Arkadaşlar biz bugün PayTR kredi banka kartı ile ödeme yapacağız. elli lira, yüz lira, iki yüz elli, beş yüz istediğiniz miktarı yükleyebilirsiniz. İsterseniz on lira, isterseniz iki bin üç yüz lira, isterseniz iki yüz yirmi üç lira ve benzeri istediğiniz miktarı yükleyebilirsiniz. Ben buradan yüz lira yüklemiştim gördüğünüz gibi kredi banka kartı ile ödeme yaparak. Siz de yükleyebilirsiniz. Ben de bugün kanıtlı bir şekilde abonelerimin geldiğini göstereceğim zaten. Yeni siparişi geliyorum hemen buradan. Ve buradan burada Instagram var. Buralara geçiyorum. Instagram satın alma videomuz da var. Bunun açıklamada bulunmakta arkadaşlar. Ve YouTube'dan buradan abone kısmına geldim. Ve buradan Türk abone diyor. Gördüğünüz gibi bin üç yüz yirmi altı lira. Ama biz bundan almayacağız. Biz daha ucuz, garantili ve güzel abone satın alacağız. Ve telafili aboneye geliyorum. Ve buradan gördüğünüz gibi iki yüz doksan dört lira arkadaşlar. bin adet başı fiyatı. Ve buradan gördüğünüz gibi değişmekte kalitesine göre servisler. Buradan ben arkadaşlar bundan satın alacağım. Link yazan kısma kanalımın linkini girmem gerekiyor arkadaşlar. Buradan hemen kanalıma geliyorum. Ve buradan linkini kopyalıyorum. Şöyle arkadaşlar. Ve buradan kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve miktar yazan kısmı ne kadar almak istedim. Ben bugünkü videomda elli tane satın alacağım. elli yazdım. Ve buradan on dört lira tuttu. Ve hemen arkadaşlar buradan siparişi oluşturuyorum. Ve siparişimiz alındı. Bunu siparişlerim kısmından takip edebiliriz. Gördüğünüz gibi beklemede ve az sonra tamamlandı olacaktır zaten. Bu siparişimiz gelene kadar ben de diğer bölümlerden size bahsetmek istiyorum. Destek kısmı var. Herhangi bir sıkıntıda takipçiniz mi gelmedi veya burada ödemede sorun mu yaşadınız veya diğer sorunlarınızı buradan isterseniz fotoğrafla yükleyerek kanıtlı bir şekilde destekten yardım alabilirsiniz. Veya buradan canlı destek veya buradan WhatsApp bulunmakta. WhatsApp'tan daha hızlı bir destek alabilirsiniz arkadaşlar.
Buradan referans var. Arkadaşlarımızı davet ederek onların yaptığı ödemeden yüzde üç komisyon alabiliriz arkadaşlar. Ve orada bayilik paneli, kullanım koşulları ve benzeri var. Bunlar isterseniz okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, sadece YouTube'da abone değil, dediğim gibi Instagram ve benzeri veya burada TikTok veya YouTube, Twitter, Facebook, Twitch ve benzeri, Telegram, her şey bulunmakta. Veya sadece YouTube'da abone de değil. YouTube'da izlenme, izlenme saati, yorum, beğeni, her şey var arkadaşlar. Veya Twitter, TikTok'ta da aynı şekilde bulunmakta. Binlerce servisleri bulunmakta arkadaşlar sitemizin. Ve gerçekten de ucuz Instagram takipçi hizmetleri de bulunmakta arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi o zaman YouTube hesabımıza geçelim. Abonelerimiz gelmiş mi hep beraber görelim. Ve arkadaşlar saniyeler içerisinde abonemiz üç yüz doksan bir oldu. elliden daha fazla bile göndermişler ve abonelerimiz saniyeler içerisinde geldi arkadaşlar. Ve kanıtlı bir şekilde abonelerin geldiğinde gösterdim. Sitenin linki açıklamada bulunmakta arkadaşlar. Siteye ücretsiz bir şekilde kayıt olarak arkadaşlar takipçi, abone, izlenme satın alabilirsiniz. Bugünlük bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın dostlarım.